Gel. Erkek adam her şeyi kafa atar.
Süleyman Demirel mahvetsin Asmar'ın baraj yolu. Baraj yolu iller baş.
Göç etmek için doğdu.
Şeytanı görsen ne yaparsın? Amına korum.
İş dünyasında başarılı olabilecek üretken bireyleri yetiştirmeyi amaçlayan Batman Üniversitesi'nin Batı Raman Kampüsü, atölye çalışmalarının yapılabildiği sınıflar ve her bölümde yer alan
Çık ya. Çıksana Elif.
Halıcıl kuşu kirlerinden temizlenerek yeniden doğar.
Lak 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 lak.
Doğduğun ilçeyi üç kelimeyle anlatır mısın?
Peki. Adana.
Garip bir asansördeyiz şu an. Yukarısı hala açık. <laughs> İşte garip dediğim buydu. <laughs> Sinirlerim bozuldu.
Dubara, sebara, tak bir viski için, tak bir viski için. Bir şart 70 rakı ne olmuş biliyor musun? 160 lira. Pavyona git, 160 lira yazıyor. İkinci işlemi 300 lira. Ya.
Atladı.
Önder kaç. Önder kaç. Önder yavaş. Önder. Oh! Oh! Oh!
Ananı sikeyim.
O sana kurban olurum.
Türkiye ile Yunanistan arasındaki bir sınır kapısıdır. 10 saniyelik süremiz başladı.
İrlanda.
Efendim?
İrlanda.
İrlanda sınır kapısı.
Rap şarkı neydi? Bilmem ne havada ne oldu? Sözlerini söyle.
Alayım seni geri düşelim paraları edelim paraları dünyada. İçelim liraları saçalım liraları bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Ezelim paraları. Evet.
Yansın geceler peluş geceler bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya. Manitanın ne iş var bu trol ya.
Tamam. Bravo, bravo.
Adam Ankara güçlüyüm diyor. Adamda faça bile yok. Nasıl Ankara güçlü bu amına? Nasıl oluyor?
Al iç. Al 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 al. Oh, yarasın.